Merhabalar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 24 saat okulda kalıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 24 saat boyunca okulda bir gün, yani bir gün okuldayız arkadaşlar. Bugün PKXD'de. Evet, hemen yine bir el sallayalım size. Ay bismillah, bunu size kalp yapalım. Size gülelim. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, sınıfımız bura olsun. Şöyle ama durun. Yine okula uygun bir şeyler giyelim. Karakterim böyle. Yüzüm şu da olabilir. Ben bunu da çok seviyorum. Bu olsun. Bence bu güzel. Ama şu da çok güzel bence. Şöyle. Ama gerçekten şu da çok güzel. Bakın bu. Çok güzel. Niye şey yaptı şimdi? Yes. <laughs> Şu da çok tatlı, bu da çok tatlı. Neyse hepsi tatlı ama ben bugünlük bunu giyeceğim arkadaşlar. Bunu giyeceğim. Bu yüzü kullanacağım. Arkamda şunlardan bir tane olmasın. Belki şu olabilirdi ya da Hermes ya da şu ya da şu ya da şu ya da şu. Hepsi olabilirdi. Ama o olmasın. Saçım şu olacak netten net. Çünkü çok tatlı bence. Yani tatlı olmasa da ben seviyorum. Ama gene de güzel. Ne giysem arkadaşlar ya? Bu okul forması bence okul forması gibi değil aslında. Bu kötü oldu. Rüyasında beni. <laughs> Evet. Bu ne? Luluca. Ama bence okul forması arkadaşlar kendi okulumuz gibi düşünelim. Şunu giyeceğim. Kendi okul formamı falan yaratacağım yani. Bu arada net bu. Çok tatlı oldu. Ayakkabı değiştireceğim. Küpe şu olsun yine. Eldiven olmasın. Ayakkabı ne olsun biliyor musunuz? O bu ne? Ay ne olsun ayakkabı ya? Paten olmaz. Zaten yani. Şu belki kromili olan olabilir ama bunda da bak şu yanda gözüküyor. Görüyorum yani. Tamam bu. Bu okul için ideal. Gözlük bir zahmet karışmazlar. Aa, bu arada arkadaşlar ben bunu buldum. Nerede olduğunu da size şimdi gösteririm. 24 saat okul videosunda da neyse. Nerede olduğunu gösteririm sizlere. Okul çantası takacağız herhalde yani. Benim okul çantam böyle. Ya da şu da olabilir ama bu daha tatlı. Şu da olabilir. Sırt çantası seçeneklerimize bakalım.
Şunlar zaten şey, şu var ama bu da çok çantada gibi değil yani. Evet, ben bunu takma kararı aldım. Böyle hareket ediyor. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, hayvanımızı da çıkaralım. Evet, okula geldik ama ben arkadaşlar ilk size şu yeni gelen yeşil kıyafetler var ya, durun göstereyim hemen. Şu pelerin, bakın şu yeşil pelerini zaten çok kişi biliyordur ama gene de belki onu da yeni göstereyim. Şu bakın, şu ikinci parçalardan. Şapka şu arkadaşlar. <laughs> Gel oluyorsun ama bu. Evet, şu şekilde. Bunun yerini göstereceğim. Bir de şunun. Zaten bunlar aynı paket çıkıyor. Tanesiyle ama kıyafetimiz gitti. Ay o neydi? O gülüş neydi? Biri güldü. Ay arkadaşlar çantamızı takmadık. Bakın. Çantamızı da hemen takalım. Şuradan çıkalım, ben size göstereyim yani. Hemen. Evet arkadaşlar, geldik. Ben hangisinin olduğunu bilmiyorum. Şuradan hemen uçalım. Birisi şurada arkadaşlar. Yani tabii ben buradan aldım. Şurada ama bana mesela buradakinde çıkmadı. Ama burada bir tanesi. Şurada şu büyük ağaçta hemen yerinde göstereyim. Bakın. Şurası. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi diğerine gidelim. Ay bismillah, bu ne? Şuna bineceğim. Diğeri de neredeydi? Hemen. Evet, buldum. Şu eve, ay. Eve gidelim ilk. Diğer de arkadaşlar şuradaydı. Şurada. Bakın tam şuradaydı. Evet, tam buradaydı. Diğerlerini bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum açıkçası. Ama ben size ilk yeni aldıklarımı gösterdim. Ve hemen şimdi şunları toplayalım. Sonra da okula gidelim. 13 olmuş. 14. Buna bineceğim bu sefer. Bu da çok büyük ya. Öf. Hemen <laughs> böyle kaldım. Hemen giriyorum. Geldik. Takas ama okul şeyi de. Üzgünüm. Okul videosu çekiyorum. <laughs> Evet. Hemen ilk başta dolabımızı seçelim. Benim dolabım. Bu ne be? Bunun kapağına da bakalım. Ben bunun kapağı ama bu olsun benim dolabım şu. Bakın açacağım şimdi kapağını. O olsun. Ay açılmıyor. Ha. Evet. Bu benim dolabım. Aa, dolabım. <laughs> Evet arkadaşlar, şurada da olabilirdi ama burada olmasını istemiyorum. Neden diye sorarsanız bilmiyorum. Evet, hemen şurada biraz müzik dersi olsun bu.
Bu nasıl şarkı? Neyse. Hemen şöyle kendimizi kontrol ettirelim. Arkadaşlar bakın, okula gel. Bu bizim okul kurallarımız. Yani biz oluşturacağız, tamam mı bunu? İlk okula gelmiş gibi davranacağız. Ama aslında şu an okula gelmedik. Hemen. Ay çok geç kal. Şaka şaka. Evet, hemen dolabımızı açıyoruz. Bakalım, kitabımızı alalım. Bir. Evet, dolabımızı kapatalım. Sınıfımıza ilk müdüre geç gel belgesi vereceğiz. Hocam geç kaldığım için özür dilerim, yalvarırım. Evet. Ay bismillah, çantamıza koyduk. Hemen kitabımızı alalım. Ya bu mu olsa? Kitap yok. Evet, atlayalım hemen. Şimdi hocam geç kaldığım için özür dilerim. Ne olur yalvarırım. Evet, hemen sıramıza atalım. En arkaya oturacağız tabii ki. Biz cool'uz. Evet. Ay cool kombin mi yapsaydık? Bu hiç cool değil bu arada. Cool kombin cool. Bu ne ya? Çok kötü. Bu cool. Bu cool. Bak bu cool. Cool. <laughs> Diyemedim. Cool. Cool. Cool kızlar. Evet. Cool kızlar hep böyle saçını at kuyruğu falan yapıyorlar. Siyah siyah giyiniyorlar. Biz de giyinelim. Biz cool değil miyiz? Hayırdır? Evet. Eldiven hangisini taksam? Şunu. Evet bu bakın. Yes. <laughs> Ayakkabı okey. Gözlük okey. Çanta okey değil. Çanta hangisi olsa, onlar okula çantasız da geliyor bazen. Kanat. Ay biz ne takacağız çanta? Kapibara. Bunu göstermeyi unutmuşum bu arada. Şu olsun hadi. Böyle geliyorlar bazen de. O yüzden. Bu ne? Hemen netin çantası. Gırbıcık. Ay bu da çok güzel. Neyse. Hatta bu olsun. Arkası güzel duruyor mu? Duruyor. Bu olsun. Evet. Ne oldu? Evet arkadaşlar, dersimiz bitmiştir efendim. Bu değişti. Hocam ben bütün işlemleri biliyorum. Bakın ben çok akıllıyım. Oyun oynayalım. Evet, 4 artı 4 8. Tebrikler. 1 artı 19. 22. 8, 8, 20. Tebrikler. Aferin bana. 10 artı 19. Kaç? Kaç kaç? 29. Doğru mu? Yanlış mı olacak?
Sizce ne? 3 tabii ki. Allah Allah. 4 artı 15. Sizce arkadaşlar yani 19 tabii ki. 4 artı 5'ten direkt... Ay ben şimdi bunu açıklayacağım. PKX'de oynuyoruz abicim. 13 eksi 9. 4, ay 4. 3'ü işaretliyordum valla. 4. 15 eksi 6. 9. Ya matematik çözüyoruz. En sevmediğim derslerdendir ha. 10. Harika. 14 artı 11. 25. 20 eksi 19. 1. <laughs> Yani 1. Bu kadar mıydı? Çık be. Bu kadar mıydı? Ödül verseydiniz. Aa, Allah Allah. Evet. Müzik. Ay boyama dersi. İşte. Şimdi kendimizi kontrol ediyoruz efendim. Evet. Ben havalıyım bu arada. Hemen gülelim. <laughs> Evet. Çok iyiyiz. Şimdi biraz dans edelim. Huu, Barabanın Jenny. Evet, buradan. Ağlamayın ya. Evet, şimdi buradan sonuçlarımızı kontrol etmeden önce şuradan biraz daha kontroller yapılsın. Abuz ettim kıldım. Evet. Şimdi bu ne? Ha, buradan kemiklerimize bakılsın. Kemiğim gayet normal. Doktor ben mi olsam? Aça. Doktor oldum. Kontrol edelim seni. Hastalığın ne? Ben doktorum mu yazsam? Ben doktorum yazılı ama admin. Doktorum. Ben doktorum. Vaça. Evet, bay bay. Ay ne yazmış o? Uyu. Uyu mu yazmış? Niye uyuyorum? Ha bir tane daha müzik yapalım. Ritme uygun hareket ettireceğim size. Şimdi bir de bunu da yapalım. Evet. Resim dersi de bitti. Ama iyi ki bu sefer de yemek. Ay yemekten önce kimya, fen neyse bu artık. Tabii ki cool'lar en arka sırada oturuyor biliyorsunuz yani. Biliyorsunuzdur. Aa.
Hocam anlamıyorum dersi. Evet, dersi anlamıyormuş. Dersi anlamayan bir kızımız var. Hoca. Hoca yok bu arada. Bu ne? Bu hangi sadık dost? Bu kalemun. Ne diyorsun? Palms kesinlikle. Erkek tavus kuşu tabii ki. Paylaşımcı ayıcık tabii ki. Arkadaşlar bu ne olabilir yani? Kaniş. Arkadaşlar PKXD'yi oynayanlar ve çok yani bayağı bilenler bunu bilir yani hepsini. Rengeyi. Yani dinozor yani. Keçi. Yani arkadaşlar çok hiç zor değil. Bu ne? Ateş ejderhası. Tövbe tövbe. Boto mu? Güvercin güvercin. Boto'yu da çok seviyorum ha. Blob. Tabii ki. Ya bunun ödülü olması lazım. Evet, ödülü olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı derse girdik. Şimdi yemek yiyip okuldan çıkacağız. Beden olmasın. Bugün beden yokmuş. Her gün beden mi var yani? Öyle bir dünya mı var? Dünya varsa, öyle bir dünya varsa biz niye oraya gitmiyoruz? Evet, gidelim hemen oraya. Yani. Hemen karıştırıyoruz. Karışsana. Karış ya. Selena, Selena. Evet. Bu ne? Cupcake. Evet. Şimdi içeceğimizden de alalım. Süt. Hemen içiyoruz. Ay o ses neydi? Tam içince oldu. Şimdi biraz da dans. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Bunun müziği geldi ya. Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Evet. Evet. Şimdi bu var bir de. Neyse. Benim en sevdiğim Luxury dansı. Ay ters döndük. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Sizi seviyorum. Bu arada bu tür videolar daha çok gelsin mi? Bunları beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.